Sağ kanattan çabuk bir atak. Sako süratli bir oyuncu. Sako gitti. Sako topu aldı. Olcay hakem oyunu durduruyor. Faul. İki oyuncu birden yerde. Aissati ve Marcao sakatlık geçiren oyuncular. Sarı kart Marcao'ya. Şimdi geldi. Rodallega vurdu. Direğe vurdu top. Havalandı kale sahası. Muslera. İkinci pozisyon faul. Faul, oyun durdu. Serbest vuruş. Pas Ömer'den. Emre aldı. Kaleye baktı. Mükemmel bir pas Falcao. Saracchi. Oğuz karşıladı. Seri aldı. Kaleye baktı. Sola döndü. Ömer topla buluştu. Ceza sahası içinde Falcao. Stachowiak. Korneri gösteriyor hakem. Tekrar Olcay. Ceza sahası içi. Rodallega ortada. Olcay kaleyi düşündü. Falcao. Seri. Saracchi atağa çıktı. Sol kanat. Topla buluştu. Ceza sahası içine topun gelişi gol! Dediğim anda yardımcı hakemin bayrağı. Ve golü verdi hakem, gol! Emre! Emre! Pozisyon incelendi. Gol! Galatasaray 1-0 önde. Kale sahasının önü Rodallega. Lemina çekti topu. Seri. Seriden ceza sahasına. Falcao! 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 Galatasaray 2-0 önde. Bu tür pozisyonların en etkili oyuncularından biri. Falcao. Top ağlarda. Yukatel Denizlispor golü buluyor Muhammed. Olcay koşuyu yaptı ceza sahası. Olcay çevirdi. Şimdi bir kontrol. İkinci vuruş Muslera. Sedat ve Muslera. Emre. Saracchi. Ceza sahası içine topun gelişine Feghouli. Out'a gidiyor top Feghouli.
Aysati, Rodallega, sola Sedat'a karşı karşıya. Sedat vurdu dışarıya. Beraberlik şansını değerlendiremiyor Yukatel Denizlispor. Ömer'den sağ kanada Feghouli savunmanın arkasına top yere vurdu, hız kazandı. Şimdi kontrol. Feghouli çok klas bir hareket. Ayağın dışıyla pas. Seri kaleye baktı. Şutunu attı dışarıya. Falcao. Feghouli hareketliydi, atmadı. Şimdi pas Taylan'a. Taylan'dan kaleye. Out'a gidiyor top. Ömer alkışlarla çıktı oyundan. Sekidika oyunda. Rodallega. Ortam gerginleşti. Galatasaraylı ve Yukatel Denizlisporlu oyuncular. İki oyuncu barıştılar, sarı kart. Rodallega. 3 puan Galatasaray'ın. Galatasaray 2, Yukatel Denizlispor 1.